Evet arkadaşlar, bugün buradayız. Dasmarinas SM. Birazdan değişik yemekler yiyeceğiz. Belki masaj yaptırırım. Bakacağız. Selam arkadaşlar. Herkese merhabalar. Geçen videomda bahsetmiştim. Bir dahaki sefere Kore restoranına gelecektik. Kore yemekleri yiyecektik. Kore değil mi burası?
Evet.
Evet, doğru gelmişiz. Bayan Nur Sabiha ile birlikte. Bu sefer sponsorumuz var. Bu yediklerimizin hepsi beleş. Hiç para ödemeyeceğiz. Karides, chicken, beef, bir de böyle çeşitli mezeler var. Şöyle göstereyim. Böyle. Hiçbirinin ismini, cismini, bir şeyini bilmiyorum ama tek tek hepsini deneyeceğiz.
Bu güzel mi?
Ana yemekler geldi şöyle. Karides var. Bu chicken galiba, doğru mu?
Bu dana.
Bu nasıl tavuk lan?
Küçük küçük.
Allah Allah. Bu da dana. Evet arkadaşlar. Böyle geliyor. Bizim aynı ocakbaşı gibi. Ocakbaşında da böyle pişiriyorduk. İşte burada tek eksik rakı var. Rakı olsaydı iyi olurdu. Bu dana ne olmuş böyle? Neden böyle dana?
Special dana.
Aa. Emin misin? Buna bak, domuz domuz katmamışlar. Okey. Antrikot gibi aynı. Bu kadar mı geliyor? Sınırsız mı bu da?
Sınırsız.
Aa, istediğin kadar yiyebiliyormuşsun. En sevdiğimden. Biz Türkler biliyorsunuz bedavayı çok severiz. Arkadaşımız bir yandan servis yapıyor bize.
Bu pilav mal.
Mal. O ne?
Pilav.
Ya başlar al pilavı. Ha, sadece göster ha, tamam. Çek yeter, içim dışım pilav oldu. Geldiğimden beri her gün pilav yediriyorsunuz bana. Tavuklar göğüs, bildiğin kuşbaşı tavuk. Böyle. Böyle gidiyoruz.
Bu dana mahal yani.
Evet.
Bu peynir batırabilirsin.
Cheese whiz. Onu piştikten sonra batıracağız değil mi?
Evet.
Aynen. Çiğ çiğ.
Ondan sonra koyacaksın böyle. Anladın mı?
Bildiğin çiğ köfte dürüm gibi yani. Şöyle lahana, marul, neyse artık. Denemek istiyorum. Burada yememem gereken bir şey var mı? Söyle.
Hepsi koy yani.
Koydum. Bitince yenisi geliyor değil mi? O en sevdiğimden.
Bol bol oturalım, hemen kalkmayalım. Bir şey diyeceğim.
Maanghang to, ma. Ma'am, bu acı. Soya.
Şey gibi mi? Acı, acı dediğin
Acı bir de ekşi gibi.
kimchi. Lahana gibi bir sebze mi bu?
Evet, evet.
Arkadaşlar kimchi, meze bu, lahana gibi.
Inom mo ng rice ball.
Turşu lan bu.
Turşu gibi.
Gibi değil, bildiğin çünkü lahana turşusu. Bu yumurta mı?
Patates.
Patates.
Güzel.
Tatlı mı? Şöyle patates. Bunu deneyeceğiz. Patates. Koreliler Japonlardan daha iyi yemek yapıyorlar. Yemekler güzel. Protein var yani. Bol bol protein yiyoruz. Değil mi?
Maturuan mo. Ganito yan ma, oh. Baboy yata yan, te. Baboy yan.
O ne?
Ha?
O ne? Baboy mu?
Hayır.
Ha?
Kendisine.
Domuz mu?
Binabalot yan dito.
Seni kınıyorum.
Yok yani gösteriyor. Nata yiyecek diyor ya.
Burada bir tane şöyle göstereyim mezelere. Salatalık. Bu da salatalık yani, bir nevi salatalık. Bakalım. Ya bu çubuklar eziyet ya. Hıyarın üstüne nar ekşisi dökmüşler. Bu benim best friend. Buradaki tek arkadaşım.
Ano mama? Ha?
Şöyle göstereyim. Bu ne? Bu.
Balık pasta.
Balık pasta.
Mükemmel. Bir peynir getirmişler. Ezine peyniri gibi eti batırıyorsun. Karidesler falan hepsi pişti. Şöyle göstereyim. Tavuğu böyle alıyorsun. Peynire batırıyorsun. Peynir sosuna. Oo, harbiden
Doon sa ano?
tadı nefis.
Hihingi kayo.
Şöyle
Bibigyan mo yung lalagyan.
mezeler açıkçası pek dikkatimi çekmiyor ama et güzel. Şöyle geliyor et. Bunu böyle peynire batırıyoruz. Sonra et konusunda çok iyiler.
Lang tubig kayo, te. Pahingi ng tubig. Kanino ba pwede magsabi, te?
Ne o? İçecek mi?
Su.
Kesinlikle ekmek yok zaten. Pilav yemeyin.
Hinaan mo nga yung apoy.
Böyle bir yere geliyorsanız
Mo yung kaila mama.
pilav yemeyin. Sade et yiyin. Paranızın hakkını alın.
Mahal ka na ni Bardak Bering, ah.
Ah. Şimdi nereden baksan buraya kişi başı 500 peso para ödersin. Aslında çok büyük bir para değil ama yani burası için, bu ülke için güzel bir para. Buraya gelip de pilav yemeye gerek yok. Burada
Wala pang lumalapit.
ekmeksiz, pilavsız dayanacaksın ete. Sınırsız çünkü. Şöyle.
One wish, mahal. Wala, hindi ako makita.
Ver.
Kay kuya ba hindi pwede?
Karideslerimiz olmak üzere.
Mahal.
Canım.
Benny!
Ne ye?
Saan pilaw?
Ye ye, ben pilav istemiyorum.
Kakainin mo ba yung isang rice? Wala kain sila. Ah. Hingi ka na lang ng rice.
Mahir pilavla bence boşuna kendini şişirme pilavla.
Ah, miss, paano di po pahinaan to? Ang lakas masyadong apoy sa
Beef ve tavuk lütfen.
Hinaan lang.
Mom. Hi mom. Can I buy this chicken? Thank you.
Mamaya bumili ka, mamaya pagbayaran ka.
Karidesleri burada kafayla servis ediyorlar. Hı? Çatal da var mı?
Eli yok.
Çatal var mı?
Yok. Sadece kaşık var.
Evet. Karidesi mangalda pişirdik. Bu hiçbir şey katılmamış halinde ve kendi yağında sadece.
Evet.
Karidesler yanıyor yalnız ha.
Ben bir istiyorum. Thousand ya.
Çok güzel. Karidesler çok güzel. Asya ülkelerinin hemen her yerinde bu var. Karides yani bizim Türkiye gibi pahalı değil. Her öğünde, her yemekte karides var.
Yun. Rasa. Pagod dyan ah.
Böyle daha güzel karides. Sade. Tuzlu. Şöyle. Aynı. Ocakbaşı.
Böyle <clears throat> tavuklarımızı, tavuk, et, seafood hepsi var. Karman çorman yiyoruz. Hepsini karıştırıyoruz. Mangal. Sucuk göremedim. Sucuk burada pek yok yani. Asya'da sucuk yok. Tüketilmiyor. Thank you po. Karidesleri de atalım. Pişsin. Atıştırıyorum. Zaten yavaş yavaş azar azar getiriyor. Yengeç olsaydı bir de menüde tam olurdu. Ama gördüğüm kadarıyla yengeç de pahalı Asya'da. Yengeç, istakoz, biraz daha büyük böcek canlıları pahalı.
Pero wala silang ganyan. Ano lang, pork.
Şöyle sadece biftekler var. Çekeyim. Mezelere hiç dokunmadım bile. Mezeler zaten yani pek hoşuma gitmedi açıkçası ama et çok iyi. Özel bir sosla yapılmış bu. Hayvan nasıl bir hayvanın yağlı yediyse artık.
Pero yung kanin ko. Julia
Şöyle de peynir sosu var bak. Bu var ya çok güzel.
Si Julia tulala.
Aynı cağ kebabı gibi ya. Pişince bildiğin cağ kebabına benziyor. Son parti arkadaşlar. Bundan fazlası beni hasta eder. Protein fazlasından dolayı. Bunları da yiyeyim. Yani 4 sefer git gel yaptılar adamlar. Daha ne yapsınlar? O da doymuş. Busog na ako. Şöyle sofrayı göstereyim. Bitti. Her şeyi yedik. Karnı doyunca çirkin çirkin gülmeye başladı. Bana gelince arkadaşlar her şeyden yedim. Tavuk yedim, beef yedim, karides yedim. Mezelere dokunmadım. Ama bak Japon restoranına da gittim. Çin restoranına da gittim. Ama bu Koreliler başka. Bu Koreliler, bunlardan aldığım hazzı hiçbir yerde almadım. Yemek kültürleri güzel.
1, 2.
Yemek kültürü güzel. Restoran da şöyle göstereyim. Çakılı yani, dolu. İş yapıyor. Busog na.
Busog na tayo.
Okey. Doymuş. O da çok yedi. 7 kişi yedik. Hesap şöyle. Ne yapıyor? 75 dolar falan yapıyor galiba, değil mi? 70-75 dolar falan. Ha, 80. Yani kişi başı 11 dolara geliyor. Sponsorumuzun kesesine bereket. Sponsor orada, şu ortadaki beyazlı arkadaş.